İşte geleceğin en iyi orta saha oyuncularından biri, Galatasaray'ın yapabileceği en iyi yatırım olabilir. İtalyan futbolu her zaman harika orta saha oyuncularına sahip olmuş. Dino Baggio ve Andrea Pirlo bunlardan sadece birkaçıdır. Bugün İtalyan futboluna, özellikle orta sahasına baktığımızda olağanüstü bir potansiyele sahip genç bir oyuncuyla karşılaşıyoruz. 23 yaşındaki Samuele Ricci inanılmaz bir oyun görüşüne sahip ve neredeyse hiç pas hatası yapmıyor. Yani modern bir orta saha oyuncusu. Bana göre Ricci Ocak ayında Galatasaray'ın yapabileceği en iyi yatırım olur. Ricci'nin sahip olduğu tüm bu yeteneklerin yanı sıra piyasa değeri de çok artacak. Bu yüzden onu şimdi almak ideal olur. Ancak Torino'nun istediği fiyat nedeniyle bu kolay değil. Yine de fiyat 40 milyon euroya yakın olsa bile kesinlikle buna değer. Ricci'nin dünyanın en iyi orta saha oyuncularından biri olacağına inanıyorum ve yakın zamanda Guardiola da genç İtalyan'a ilgi gösterdi. Bu da Ricci'nin gerçekten özel bir oyuncu olduğunu kanıtlıyor. Bu benim bir önerim, ancak Galatasaray'da Samuele Ricci'nin ismi son aylarda zaten gündeme gelmişti.